Bölüm bir Denizköy ve Mira'nın Hayali. Denizköy, mavi denizin kıyısında, rengarenk küçük evlerin sıralandığı, sakin ve huzurlu bir kasabaydı. Sabahın ilk ışıkları ufku pembeye boyarken, balıkçılar teknelerini hazırlıyor, martılar gökyüzünde neşeyle uçuşuyordu. Hafif esen deniz meltemi, palmiye yapraklarını nazikçe sallıyor, dalgalar kıyıya usulca vuruyordu. O sabah, ahşap iskelede küçük bir kız duruyordu. Mira adında bu çocuk, büyük parlayan kahverengi gözleri ve dalgalı saçlarıyla hayallere dalmıştı. Gözlerini denizin ötesindeki gizemli ada ufkuna dikmiş, o adayı keşfetmeyi çok istiyordu. Mira'nın elinde eski, küçük bir dürbün vardı. Gözlerini dürbüne dayayıp uzaklara bakarken, kalbi heyecanla çarpıyordu. Acaba orada ne var, diye düşündü. Belki bugün hayallerim gerçek olur. Tam o sırada yaşlı bir balıkçı küçük teknesiyle denize açılmak üzere iskeleyi terk ediyordu. Uzun beyaz sakalı ve güneşten bronzlaşmış yüzüyle sıcak bir gülümsemeyle Mira'ya seslendi. Hey küçük kız! Hayallerin seni çok uzaklara götürebilir. Cesur ol ve kalbini dinle. Deniz, büyük sırlarını yalnızca hayal edenlere açar. Mira, balıkçının sözlerini dikkatle dinledi, kalbinde yeni bir cesaret hissetti. Gözlerini tekrar ufka dikti, umut dolu bir gülümsemeyle hayaline daha sıkı sarıldı. Denizköy'de güneş yükselmeye devam ederken, Mira'nın macera dolu hayali de yavaş yavaş hayat buluyordu.